Evet, merhabalar dostlar. Bugün hepinizle yine ben ve bugün Nazi Almanyası serisinin ikinci bölümüyle hepinizle karşınızdayım. İster hemen devam edelim. Geçen bölümde Hollanda'yı işgal etmiştik arkadaşlar. Bir de Amerika bize savaş ilan etmişti ama galip tarafsız barış yaparak kurtulmuştuk. Bu bölümde de genişlemeyi planlıyoruz arkadaşlar. En büyük ikinci gücüz artık. Çok az bir farkla en büyük ikinci gücüz. Onun farkındayım. Askeri akademiyi yükseltelim. Dur bir dakika, Danimarka'nın bir müttefiki falan var mı? Letonya. <laughs> Sanki Letonya yardım gönderebilecek. Lan lan Finlandiya'ya ne oluyor? Norveç işgal ediyor Finlandiya'yı. Finlandiya Norveç'ten daha güçlü değil miydi abi? Neyse. Letonya ile müttefikmiş abimiz. Hem denize hem de karaya ordu gönderdik. Ve hakaret ettik. Hadi. Eee yüzde bir, hadi yüzde bir, yüzde bir. Ya yüzde bir yüzde doksanlık savaş zaferi skoruyla kazandık arkadaşlar. Tüm Danimarka'yı işgal ettik. Eğer Grönland, bunlar da galiba şeyin o zaman. Evet, böyle yani. Her zaman zaten Danimarka, İzlanda ve Grönland'ın da sahibi oluyor.
Hemen gitsinler. Asimasyon ve din dönüşümlerini başlatalım. Gayet iyi bir güç yükselme. Birleşik Krallık'la saldıralım. Hmm. Ne yapsak ki? Lüksemburg'u işgal edelim ya. Onun şeyin sesi çok yüksek. Senin sesine. Her şimdi daha iyi oldu. Oo, Norveç bayağı bir işgal etmiş ya. İsveç. <laughs> Dur bir dakika. Bir dakika. Yunan. Dur bir dakika. Düşündüğüm şey var mı? Düş Düşündüğüm şey yokmuş tamam. Bu arada küfür değil arkadaşlar. Benim ekranda bir yer var öyle. Ondan dolayı. <laughs> Türkiye sen de biraz yavaş yapamam ya. Oo. Lan İtalya mı? Aa doğru. Avrupa çok karışık. İkinci Dünya. Biz neden hala müttefik bulamadık bu arada? Müttefik arayalım kendimize. Mecbur İtalya ile müttefik olacağız yani, anladım. İtalya'nın arası benle iyi. İttifak neden oluşturamıyoruz? İlişkileri geliştirelim. Tamam ya, olsun bana ne. Bak İtalya sakın bir müttefik bulma. Fişini çek. Ne? Başkentim Vatikan mı? Vatikan? Vatikan? Lan Vatikan oyunda yok. Ya Vatikan yoksa neden San Marino var? Allah. Askeri akademiyi yükseltelim hemen arkadaşlar. Sen gelişecek mi artık? Danimarka'yı da işgal ettiğimize göre sıradaki devlet kim olsun? Avusturya mı? Belçika mı? İsviçre mi? İlk önce hangisi daha güçsüz? yirmi altı, kırk dört ve yirmi altı. En güçlü güç olarak gözüküyor.
Bunun ittifakı Çekoslovakya. Bunun <laughs> San Marino'yla niye müttefik? <laughs> San Marino'yla müttefik. <laughs> Aynen kanka, İtalya'dan şey yapacak. <laughs> İsviçre bir. Lan Belçika. Adına ne oldu lan senin? Dur bir dakika. Belçika. Aa. Belçika adına ne oldu senin? İlk bak. Benim bulduğum ilk bak. <laughs> Belçika. <laughs> Çok komiksin Belçika. Ne? Nasıl yani? Sen kime savaş ilan ettin ilk önce? İsveç. İsviçre. Seni yiyeceğim İsviçre. Hadi gel lan. Hadi sıkıyorsa bir iş. Hadi savun. Savun kendini sıkıyorsa. otuz K'lık orduyla seni yerle bir. San Marino Allah Allah çok güçlüymüş. O kadar güçlüymüş ki arkadaşlar San Marino. Hmm. Ya nereye gidersen git, on üç K'lık bir ordum varmış zaten. Nereye gitti nereye döndü. <laughs> Yüzyıllık savaş seferi skoruyla kazandık arkadaşlar. Hemen Berlin'e yollayalım bunu. Bunları da başlatalım. Bunları bunları. Askeri akademiyi de fullemeye çalışalım. Peki, hadi çok az, çok az kaldı. Hadi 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 fullemek üzereyim. sekiz yüz on oldu. Yes. Her şeyi fullledim. Niye otuz altıya düştü ilişkimiz kanka? Lan senin sınır, sınırına da geldim. Daha ne yapmamı istiyorsun tam olarak? He? Sınırına bile geldim ana kayam. Benzer aşırı top. Neden burada böyle, burada böyle, burada. Oo, üç farklı renk. Hmm. Bir sürü küçük devlet işgal ettik arkadaşlar. Hmm. Şimdi daha güçlü devletlere savaş ilan edebiliriz. Neden hala saat saat olmasın? Ne arkası işgal edilmiş. Bana ne? Bana ne? Okey.
Hmm, yapı çok az artıyor. Nasıl eksi kırk altı hala? Agresif geliştirme. Anladım. Ama bir senede yüzde iki azalıyor. Nasıl? bin dokuz yüz elliye geldik neredeyse zaten. Hız da çok yavaş. Beşte olmasına rağmen saat iki. Dünyaya bakalım neler olmuş bitmiş. Hmm. Arjantin, Şili ve Uruguay'ı işgal etmiş. Afrika'ya hiç bakmayacağım zaten askerlerle dolu sadece. Sovyetler hiçbir yeri işgal etmemiş, hatta toprak kaybetmiş galiba. Bu kim? Erzin. İttifak Halk Cumhuriyeti. Abi. <laughs> Mevcut durumu koruma. İnşaatlar için teşvikler sun. Hmm. Ama yani çok yavaş. Artı yetmişiz. Ama ona rağmen hala eksi otuz. Niye? Of, bu agresif genişleme yüzünden ittifak alamıyorum. Bir de ittifak bulursa İtalya ben ne yapacağım? Çünkü Polonya'yı işgal edeceğim önümüzdeki zamanlarda zaten olmuş. İtalya bak sakın ittifak. Bunu kimler yapıyor mu? Belki saldırıyor bile. İtalya. İtalya sen ne yapıyorsun? Ya gerçekten. Zaten Hmm. Burada yapalım. Askeri mi oluyor acaba? Askeri değil. Tüccar askeri lazım. Ya hala mı? Neyse hızlı bir şey oluyor ama nedense olmuyor. Bu da yüzde on dokuzda kalmış. Etrafa birkaç tane tapınak inşa edelim biz de var. Evet arkadaşlar, minik bir aksaklık oldu da ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Aa. Hmm. Tüccar konseyini açıyorum arkadaşlar. Hadi elimden gelenin hepsini yapıyorum. Ne, ne yapmam lazım be adam? Agresif genişleme de fazla değil ki ya. Yemin altında olmasını nasıl bekliyorsun sen? Düşününce evet, ben de öyle yapardım açıkçası. <laughs> Belçika. Oğlum. Ne oluyor lan? Hiç beklemiyordum oğlum. Lan. Ya.
Sırası mıydı gerçekten ya, bana ne? Abicim gerçekten bana ne, savaştayım şu anda ya. Ya ne alaka ya? Belçika'nın anakarasına gidelim. Zaten bizim şeylerimiz daha fazla. Yüzde yüzlük savaş sıfır skoruyla kazandık. Ay çok kötüydü bu savaş. Çok korktum yenileceğim diye. Şansa bile kazandık be abi. Ay çok kötüydü ya. Gerçekten öyle bir kötüydü ki. Ya daha ne var? Tövbe bismillah ya. Yani ben mi göremiyorum? Hani nerede? Çok kötü bir savaştı. Öyle kötü bir savaştı ki. Hiç anlatabilecek durumda değilim. Yani panik oldum. Sadece panik oldum arkadaşlar. Ve bunun yüzünden daha da kötü durumdayım İtalya'yla müttefik olabilmek için. Oha! Birleşik Krallık. Oo, abo, çok kötüymüş senin ekonomin ya. Yani ekonominin bu kadar kötü olmasını beklemezdim açıkçası. Brezilya bile senden daha iyi ekonomi. İtalya bile. <laughs> Meksika ile neredeyse aynı sayıda ekonomiye sahipsin. Birleşik Krallık. <laughs> Çok kötü bir şekilde yönetiliyor Birleşik Krallık. <laughs> Çok komikti.
Neyse, Belçika'yı da önden işgal etmiş olduk. Bizim savaş ilan etmemize gerek kalmadı sonuçta. Ama ben kaç saatten beri İtalya ile müttefik olmaya çalışıyorum ve olamıyorum. Yeter lan artık, kabul et. Neymiş agresif genişlemem varsa? Sen de savaştasın ona bakılırsa. Amerika'da, Amerika'da ne oluyor tam olarak? İtalya. Artık hızlı işgal etti. Yani Amerika'dan ne toprak alacağım ben de bilmiyorum da neyse bir şeyler al işte. Hızlı gidiyor savaşımız. Dünyanın hala ikincisiyiz ama ne zaman birincisi olacağız dünyanın? Hiçbir fikrim yok. Vergi verimliliğini şey yapalım arkadaşlar. Dikkate değer başarı mı? Okey. Dikkate değer başarı. Ay çok kötüydü ya bu savaş. Artık bakta kalmadı. Niye? Niye? Neyse. Yani dünya çok büyük ya. Yani Afrika vasal. Tamamıyla vasal. Hindistan, Pakistan da vasal. Hmm. Her yer vasal yani. Ay bizim Çincik buradaymış be. Kız. <laughs> Bu mu tamamen Çin'e hüküm kuracak? Moğolistan'la müttefikmiş de. Moğolistan lan vasalı mı? Ne? Moğolistan'la müttefik o zaman niye? Ha, hiç yer işgal etmemiş geldiğinden beri. İtalya ile müttefik olalım da hiçbir sorun kalmasın. Neden şimdi? Bak bir de Birleşik Krallık'la müttefik olmuş. Lan. Avrupa'nın tamamı müttefik. Bir tek Malta ile müttefik, Malta müttefik olmamış. Neyse Malta ile müttefik oluruz artık yani. Allah'ım yarabbim ya. Yani Malta'nın bu ne? Bu da Malta. Allah'ım yarabbim. İ- İtalya ben kaç saatten beri seninle ittifak olmak için uğraşayım. Senin yaptığına bak. Az kalsın iki komşun ölüyormuş be Monaco. Üzülme ama.
Yapalım benimse. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Hepinizle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.